Merhaba arkadaşlar. Süper Lig'in 31. haftasında dev maçta Beşiktaş ile Fenerbahçe karşı karşıya gelecek. Ben de maç öncesi iki takımın son durumunu sizler için değerlendireceğim. Öncelikle istatistiklere bir bakalım. Biliyorsunuz genel istatistiklerde Fenerbahçe'nin üstünlüğü bulunuyor. Aralarında oynadıkları son 10 maça baktığımızda ise iki takım da üçer kez kazanırken 4 maçta berabere bitmiş. Ligin ilk yarısında Kadıköy'de oynanan maç ise Beşiktaş 4-3 kazanmış. İki takımın ligde son haftalarda aldıkları sonuçlara baktığımızda ise Beşiktaş son 5 maçını da kazanırken aynı dönemde Fenerbahçe 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 de mağlubiyetle çok kötü bir performans sergilemiş. İç saha dış saha olarak değerlendirdiğimizde Beşiktaş son 5 iç saha maçını da 4 galibiyet alırken yalnızca Trabzonspor'a kaybetmiş. Fenerbahçe ise son 5 deplasman maçında 4 galibiyet alırken bir de beraberlik almış ve hiç yenilmemiş. Yeri gelmişken belirtelim, bu sezon Beşiktaş ligin iç sahada, Fenerbahçe ise deplasmanda en çok puan toplayan takımları konumunda bulunuyorlar. İki takımın son hafta oynadıkları maçlara da kısaca değinelim. Beşiktaş'ın deplasmanda Başakşehir'i 3-2 yendiği maça baktığımızda gol düellosu şeklinde geçen maçta Beşiktaş'ın oldukça zorlandığını görüyoruz. Bunun en önemli nedeni bana göre Beşiktaş'ın orta saha ve forvet oyuncularının kalitesi ne kadar üst seviyedeyse defans ve kaleci pozisyonu bir o kadar vasat futbolculardan oluşuyor. Bu yüzden Beşiktaş hep yediğinden fazla gol atmayı başardığı için şu an ligin zirvesinde yer alıyor. Hatta Beşiktaş'ın gol yemeden kazandığı maçlarda bile kalesinde çok ciddi pozisyonlar verdiğini ancak rakiplerin bunları değerlendiremediğini görüyoruz. Ama aynı pozisyonları Fenerbahçe maçında da verirse orada bu pozisyonlarda cezayı kesecek kalitede birçok futbolcu olduğunu söyleyelim. Bu anlamda Sergen Hoca'nın buna göre bir stratejiyle oynayacağı kanaatindeyim. Bu arada biliyorsunuz Beşiktaş Salı günü Türkiye Kupası yarı final maçında evinde Başakşehir ile karşılaştı. Bu maçta da ilk yarı mükemmel oynayan bir Beşiktaş vardı. Ve güzel oyununu attığı iki golle süsleyerek devreyi 2-0 önde kapattı. Fakat ikinci yarıda oyundan düştü ve yine defansta zafiyet gösterince Başakşehir'in iki golünü engel olamadı ve maçın normal süresi 2-2 berabere bitti. Uzatma bölümünde 102. dakikada Cyle Larin sahneye çıktı ve attığı golle Beşiktaş'ı 3-2 öne geçirdi ve finale taşıdı. Ancak 120 dakika oynanan bu maç Fenerbahçe maçı öncesi Beşiktaş'ı fizik açıdan oldukça yıprattı diyebiliriz. Fenerbahçe ise son maçında evinde Gençler Birliği'ne 2-1 yenilerek şampiyonluk yarışında ağır bir yara aldı. Oysa maça iyi başlamış ve Filip Novak'ın attığı golle 1-0 öne geçmişti. Sonrasında ise ender gelişen Gençler Birliği atağında Serdar Aziz ters bir vuruşla topu kendi kalesine gönderince maça denge geldi ve ilk yarıda bu golle 1-1 berabere bitti. Maçın ikinci yarısında ise Fenerbahçe için adeta kabus şeklinde geçti. Gençler Birliği Ayite ile 2-1 öne geçtiği gibi birçok da gol pozisyonuna girdi ama Bu pozisyonlarda kaleci Altay'ı geçemedi. Yoksa Fenerbahçe adına çok daha yıkıcı bir skor ortaya çıkabilirdi. Bana göre ikinci yarıda Fenerbahçe adına kötü futbolun nedeni Erol Hoca'nın panik halinde yaptığı değişikliklerle kimin nerede oynadığının belli olmadığı bir sistemde takımını oynatmaya çalışmasıydı. Hocanın bu panik hali sahadaki oyunculara da geçince sahada çabuk oyunla telaşlı oyunu birbirine karıştıran ve organize olamayan bir takım izledik. Böyle olunca da yenilgi kaçınılmaz oldu. Evet, şimdi iki takımdaki eksiklere bakalım. Beşiktaş'ta Gökhan Töre'nin sakatlığı devam ediyor. Cezalı futbolcu ise yok. Ghezzal, Rozier, Necip ve Josef ise kart sınırında olan futbolcular. Bu oyuncular kart görmeleri durumunda bir sonraki Kasımpaşa maçında forma giyemeyecekler. Fenerbahçe'de ise Perotti ve Mesut Özil'in sakatlıkları nedeniyle bu maçta oynayamayacaklar. Sinan Gümüş ve Gökhan Gönül'ün durumları ise maç saatinde belli olacak. Takımda cezalı futbolcu bulunmuyor ancak Tisserand ve Caner Erkin kart sınırındalar. Bu oyuncular kart görmeleri durumunda bir sonraki Denizlispor maçında forma giyemeyecekler. Şimdi sahaya inelim ve maçta neler olabileceğini değerlendirelim. Bana göre Beşiktaş her zamanki gibi ön alan baskısı ile maça hızlı başlayıp erken bir gol bulmayı hedefleyecektir. Yani Beşiktaş bu sezon başından beri en iyi bildiği ve sonuç aldığı kendi oyununu oynamaya çalışacak. Zaten bunu başarırsa maçı da kazanır. Burada önemli olan Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ın bu oyununa nasıl karşılık vereceği olacaktır. Çünkü Fenerbahçe her hafta geceyle gündüz kadar farklı bir oyun ortaya koyuyor. Özellikle iç sahada çok kötü, deplasmanda ise çok iyi bir futbol sergiliyor. Bunu anlamak gerçekten çok zor. Bu maçta da hangi Fenerbahçe sahada olacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Eğer Gençler Birliği maçındaki gibi bir oyun oynarsa Beşiktaş karşısında hiç şansı olmaz ve kaybeder. Ama Trabzon deplasmanındaki gibi oynarsa o zaman her sonucun çıkabileceği mükemmel bir maç izleriz. Zaten son yıllarda bu iki takım arasındaki oynanan maçlarda bol gollü, zevkli, çekişmeli, tansiyonu yüksek maçlar olduğunu görüyoruz. Ben bu maçta da aynı heyecanla sahne olacağını kanaatindeyim. Çünkü daha önceki videolarımda da söylediğim gibi Beşiktaş bu ligin en iyi kadrosuna sahip olmasa da en güçlü oyununu oynayan takımı konumunda bulunuyor. Bana göre bu da tamamen Sergen Hoca'nın eseri. Fenerbahçe ise Süper Lig'in en geniş ve en güçlü kadrosuna sahip olmasına rağmen bir türlü istenilen seviyede futbol oynayamıyor ve istikrarsız yapısıyla dikkat çekiyor. Dolayısıyla bunun sorumluluğunda elindeki bu iyi kadroyu değerlendiremeyen Erol Hoca da olduğunu düşünüyorum ve bu maçta onun da son şansı olacaktır. Zaten Fenerbahçe şampiyon olmak için kazanmak zorunda. Başka çaresi de yok. Oysa puan durumundaki avantajından dolayı Beşiktaş için bir beraberlik de kötü sonuç sayılmaz. Evet, maç öncesinde baktığımızda tüm otoriteler Beşiktaş'ı Net favori olarak görse de ben aynı kanaatte değilim. Bana göre bu maçın favorisi yok. Çünkü derbi maçlarında günün şartlarından bağımsız bir ayrı bir hikayesi vardır. Ve daima her sonuca açıktır. Centilmence geçen bir maç olması dileğiyle ben her iki takıma da başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek umuduyla hoşça kalın.